Herkese merhaba, benim adım Burcu Olgun. Bugünkü Yin Yoga dersi aslında biraz yorgun hissettiğimiz zamanlar, biraz artık devam edemeyeceğim, her şey çok üstüme üstüme geliyor, bunlar bana fazla dediğimiz zamanlar ya da çok fazla endişe içinde olduğumuz zamanlara çok uygun bir ders olacak, çok uygun bir akış olacak. Çok kısa, hemen böyle açıp şöyle bir nefes alayım, bir rahatlayayım. Çünkü artık çok sıkıştım ben bu bulunduğum alanın içinde diyorsanız bu video ve bu Yin Yoga dersi tam size göre. Bu videoyu çektiğim gün yeni ay günü. Yeni ay ve dolunay zamanları daha böyle meditatif çalışmalar, daha yin yoga gibi yumuşak çalışmalar fiziksel bedenimiz için çok çok daha uygun. Ateş ve toprak elementini değil ama biraz daha böyle zihinsel pratiklerin arttığı, meditasyon ve nefes çalışmalarının ön planda olduğu zamanlar aslında ve o enerjinin açığa çıktığı zamanlar. Bugünkü pratik için bir battaniye ve bir tane <clears throat> bloğa ihtiyacımız var. Bloğunuz yoksa blok olabilecek bir kutu, kalın bir kitapta olabilir. Battaniyemi katladım ve topuklarımla kalçalarımın arasına şu şekilde yerleştirip oturuyorum. Derin bir nefes al. Eller bacakların üzerine gelsin. Gözlerini kapat. Battaniyenin burada oluşu bizi pozun içine daha fazla yerleştirecek ve daha fazla farkındalık getirecek bedenimize. Burundan derin bir nefes al. Ağızdan bırak nefesini. Bir nefes daha al burundan. Ağızdan yumuşak bir şekilde bırak gitsin. Çok kısa bir süre burada kalacağız. İster avuç içlerin bacaklarına doğru dönük, bacaklarının üstünde, ister iki avuç üst üste, eller kucağında. Omurga uzuyor başının tepesinden gökyüzüne doğru. Ve oturma kemiklerini topuklarına, ayaklarını da zemine doğru ağırlaştırmayı araştır. Aklındaki düşüncelere takılma, tutunma onlara, sahiplenme, bırak geçip gitsinler. Sadece şu anın içine köklenmeyi araştır. İki düşüncenin arasındaki o boşlukta kalmayı araştır. Kovalama da düşüncelerini, sadece dışarıdan seyret.
Derin bir nefes. Bir kez daha ağızdan bırak nefesini, rahatlasın bütün beden. Çok kısa bir süre bu sessizlikte ve sabit oturuşta kalacağız. Aklına düşünceler çok fazla gelirse odağını nefesine yönlendir. Ve bir bak nefes burun deliklerinden nasıl giriyor bedene. Bütün bedeni doldursun nefesin. Sonra tekrar burun deliklerinden havaya karışmasını izle. Yeniden burundan derin bir nefes al. Ağızdan bırak nefesini. Ellerini kalbinin önünde buluştur. Avuç içleri bir araya geldi. Başını ellerine doğru eğ. Kendini, bedenini, zihnini bugün yapacağın bu yin yoga pratiği için hazırla. Ve aldığın nefesle yavaşça başı kaldır. Avuç içlerini birbirine doğru sürt, ısınsın avuç içleri. Çukurlaştır, ellerini kapalı gözlerine kapat. Sanki avuçlarından gözlerine doğru alıyorsun nefesini. Hisset nefesinin akışını, o enerjiyi. Ve bir sonraki nefesinle yavaşça gözlerini arala. Ellerini yeniden indir. Hoş geldiniz bugünkü pratiğe tekrar. Battaniyeyi altımdan aldım. Üzerine oturmak üzere matıma yerleştiriyorum. Bloğumu ya da blok olarak kullanacağım her neyse onu da yakınlarıma doğru aldım. Şimdi sol ayağımı sağ dizimin arkasından geçirdim. Ayaklarımı iki yana açıyorum. Ve kalçayı geriye doğru gönder. Battaniyenin ucuna doğru, tam üzerine doğru değil, ucuna doğru oturduğum bir yerdeyim. İki diz üst üste geldim. Ayakkabı bağcığı pozu, shoelace yani pozun adı. Kasık bölgesinde bacak kemiğinin kalçaya bağlandığı yere şöyle bir bak. Onu yere doğru kökle. Eğer ki altındaki battaniyeye rağmen bir oturma kemiği yukarıda kalıyorsa onun altını daha fazla katlayarak biraz daha yükseltebilirsin. Yukarıda kalmak bile bu pozda kalça bölgesinde bir açılma var ediyorsa yukarıda kal. Çok fazla zorlamaya gerek yok. Ellerin ayaklarında göğüs kafesi açıldı. Ayaklarının yerini şöyle bir ayarla.
Derin bir nefes al. Ya yukarıda kal ya da verdiğin nefesle omurgayı uzatarak yavaş yavaş öne doğru katlan. Öne katlandığımda kalçam battaniyeden kalkmıyor. İki oturma kemiğim de hala zeminle temas halinde. Ve yavaşça başını da serbest bırak. Hiçbir şeyi aktif halde tutmadığından emin ol. Karın rahatlasın. Omuzların rahat. Belki avuç içlerini yukarıya doğru çevireceksin. Bu sana biraz daha pasif alana doğru geçişini kolaylaştıracak bir yol sunacak. Gergin hissettiğin yerlere nefesini yönlendir. Ve nefesle beraber oradaki açılmayı fark et. Hayatın kendisi gibi orada rahat noktaları bul o gergin alanların içinde ve nefesinle rahatlamalarına izin ver. Çünkü hayatta böyle dümdüz bir çizgi halinde gitmiyor. İnişler var, çıkışlar var. Sadece bu iniş ve çıkışların arasında dahi rahatlayabildiğimiz alanlar yaratmak aslında önemli olan. Üst bedenini tamamen bacaklarının üzerine doğru bırak. Birkaç nefes daha bu pozun içindeyiz. Boyun nerede rahatsa başın orada kalsın. Boynun rahatsız oluşunu hiç tolere etme. Bacaklarında, bedeninin herhangi bir yerinde bir uyuşma varsa biraz hareketlenebilirsin. Dirseklerini bloğun üzerine koyabilirsin. Mesela ben zeminle olan ilişkimde aktiflik hissettiğim için kollarıma biraz daha destek olsun diye yerleştirdim. Derin bir nefes burundan al, şöyle ağızdan bırak. Biraz daha bırak, pozun içine yerleşsin beden. Ve kal burada. Bir nefes daha al. Ve yavaşça ellerinden destek alarak çok ağır ağır pozundan çıkmaya başla. Önce şöyle bir yukarıda kal. Bir bak var olan hislerine.
Göğüs kafesi açılsın. Ve ayaklarını çöz. Ayaklarını önüne doğru uzat. Şöyle küçük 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 salla, bacak kasları rahatlasın. Ellerini kalçalarının arkasına yerleştir. Bırak ayaklar iki yana dökülsün. Göğüs kafesini yükselt. Başını da şöyle bir geriye doğru bırak. Boyun rahat değilse çeneyi getir göğüs kafesine. Burada biraz kal. Ellerinle hafifçe matını it. Omurga dengelensin. Ve yavaşça orta hatta doğru gel. Ayaklarının arasını açabildiğin rahatlıkta aç. Belki bunun için matını uzun olarak da kullanabilirsin. İlk önce poza aktif bir şekilde yerleşeceğiz. O yüzden topuklarını kökle, ayak parmaklarını flex yap. Yani kendine doğru çek. Ayak parmakları tavanı göstersin. Burada dizlerinin arkasında, altında rahatsız hisler varsa, belki biraz katıysa ve kısaysa diz arkası kirişleri, dizlerini küçücük bükebilirsin. Oturma kemiklerinin üzerine yerleşebilirsin ya da dizlerinin altına bloklar, battaniyeler koyabilirsin. Tamamen rahat olduğun bir yere yerleş. Derin bir nefes al, uzan. Belki iç bacaklardaki açılma senin için yeterli, yukarıda kalacaksın ya da nefesini verirken uzatarak omurgayı öne doğru katlanmaya başla. Belki dirseklerinin üzeri iyi bir yer. Belki tamamen bedenini yere doğru getirdiğin bir yerdesin. Ve her neredeyse yumuşak sınırın, ayakların aktifliğini bıraksın. Belki alnının altına bloğunu yerleştirmek isteyebilirsin ya da bloğunun yüksekliğiyle oynayabilirsin nasıl rahatsan. Ve burada kal. İç bacaklardan ve bacak arkasından geçen enerji hatları üzerine çalışıyor poz. Pozun adı Dragonfly, Yusufçuk pozu. Aynı zamanda sadece bu hatlar değil elbette. Bedenin önünden ve arkasından geçen meridyenler üzerine de çalışıyor. Verdiğin her nefesle sadece bedenini yer çekimine bırakma. Yani bedenini yer çekimine bırak ama sadece bu değil yaşadığımız şey pozun içinde. Zihnimizdekileri de yumuşatmaya başlıyoruz yavaş yavaş. O sıkışmış halin içinden rahat alanlara doğru bir yolculuk şu anda olduğumuz yer. Yin Yoga çünkü göremediğimiz, görünmeyene, görünen taraftan başlayan bir yolculuk. Somuttan soyuta doğru.
Her şeyi bıraktığından emin ol. Omuzların rahatlasın. Nefesini yine gergin hissettiğin yerlere doğru gönder. Bedenini hiç itme, çekme. Sınırın neresiyse orada kalmayı araştır. Eğer iyi gelecekse burundan al nefesini. Ağızdan bırak. Ve burada kal. Süre tutmak için saatime bakıyorum bir taraftan. Derin, uzun olsun nefesler. Boyun yine rahat. Bir kez daha burundan derin bir nefes al. Ağızdan ver. Bir sonraki nefesinle, bu poz oldukça derin bir poz. O yüzden pozdan çıkışın çok yavaş yavaş olsun. Aldığın nefesle yavaş yavaş ellerinin desteğiyle doğrulmaya başla. En son baş geldi, eski yerine yerleşti. Sol elini sol dizinin altına yerleştir. Sol bacağını al öne. Sağ için de aynı şeyi yap. İki diz bir araya geldi. Şöyle bir sarıl dizlerine. Başını gönder dizlerine doğru, kozmik yumurta. Dengelensin beden, açılan bölgelerin şimdi dengelenmesine izin ver birkaç nefes. Ve burada var olan hislerinle kal. Bir sonraki nefesinle yavaşça başı kaldır. Gözlerini kapattıysan gözlerini arala. Ve şimdi tekrar dizlerinin üzerine gel. Ayakkabı bağcığı, shoelace pozunu diğer taraftan yapacağız. Az önce yaptığımızda solu sağın altından geçirmiştik. Şimdi sağı solun altından geçirip kalçayı yine battaniyenin ucuna gelecek şekilde yerleştir. Ayaklarını iki yana doğru aç ki dizler üst üste bir yere gelebilsin. Gene bir bak, bir kalça kemiğin daha yukarıda kalıyorsa onun altındaki battaniyeyi biraz daha katlayarak onu yükseltebilirsin. İstersen burada yukarıda kal. Yukarıda kalmak bile bize derin açılmalar getirebilir. İstersen de nefes al, uza. Nefesini verirken yavaş yavaş öne doğru katlan.
Kalça açıcılar bizim için biraz daha belki zor bir yer, zor bir alan gibi gelebilir. Daha yoğunluğun olduğu bir yer. Çünkü daha önce hiç açılmamış, hiç çözülmemiş yerlerle karşılaşıyoruz. O duygularla karşılaşıyoruz. Ve burada bırak bedenini. Oturma kemiklerin yere doğru ağırlaşsın. Sadece küçük birkaç pozla zihni rahatlatmak üzerine hazırladığım bir yin yoga akışı şu anda yaptığımız. Bu bile bedeni ve zihni rahatlatmaya yetiyor, özellikle vakti az olanlar için. Nefesini gergin hissettiğin yerlere gönder. Dinlensin bedenin bu pozun içinde, aynı zamanda da zihnin. Omurgadaki uzamaya izin ver. Bütün bedenini rahatlat. Yer çekimi destek oluyor sana. Bırak bedenini yere doğru. Artık bırakamayacağım, buradan ötesine geçemiyorum dediğin anlarda vazgeçmediğin zaman çok güzel kapılar açılıyor aslında pratiğimizde ve fiziksel pratiğin her zaman duygusal dünyamızda bir bağlantısı var, özellikle Yin Yoga'da. Burundan al nefesini, ağızdan ver. Biraz daha rahatlasın beden. Omuzlar rahat. Ve derin bir nefes al. Yavaş yavaş doğrulmaya başla. Gene çok yavaş olsun pozdan çıkışın. Önce şöyle bir kal. Bütün bedenin dengelendiğini hisset. Sonra yavaşça ayaklarını Çıkar önüne, ayak tabanlarını yerleştir. Kolları kalçaların arkasına, ellerini getir. Dizleri önce sağa, sonra sola doğru küçük küçük düşürmeye başla. Kalçanın dışından geçen kaslar rahatlasın, beden dengelensin. Ve orta hatta gel, rahat bir bağdaşa yerleş. İster avuç içlerin yukarıya doğru baktı, işaret ve baş parmağını bir araya getirebilirsin. İster ellerin bacaklarının üzerinde. İster avuçlar üst üste, eller kucağında, gözler kapansın. Şöyle burundan derin bir nefes al. Ağızdan bırak, bir kez daha rahatlasın beden. Bir nefes daha al burundan. Ağızdan bırak gitsin. Yüz kaslarını gevşet, omuzlarını rahatlat. Ayak parmaklarından başının tepesine kadar bütün bedenini rahatlat. Ve nefesini başının tepesinden bedeninin önünden geçirerek leğen kemiğinin tabanına doğru indirdiğini hayal et. Aldığın nefesle ve verdiğin nefesle bedeninin arkasından leğen kemiğinin tabanından başının tepesine doğru yükselttiğini ve oradan verdiğini hayal et. Burundan al, burundan ver nefesi. Nefes al tam tepe noktasından nefes. Yaşam enerjisi bedene giriyor ve bedeninin önünden leğen kemiğinin tabanına doğru iniyor. Ve verirken nefesi bedeninin arkasından, leğen kemiğinin tabanından başının tam tepe noktasına doğru yükselerek veriyorsun nefesi. Doğal akışında, zorlamadan, hiçbir şey görmeye çalışarak değil, olanı olduğu haliyle kabul ederek nefeslerinle kal.
Derin bir nefes burundan al. Tekrar ağızdan bırak. Ellerini kalbinin önünde buluştur. Avuç içlerini birbirine doğru sürt, ısınsın avuç içleri. Çukurlaştır ellerini, kapalı gözlerine kapat. Yavaşça gözlerini ellerine doğru arala. Ellerini tekrar indir. Bana katıldığınız için bu kısa yin yoga ve meditasyon dersinde teşekkür ederim. Namaste, içimdeki öz, içindeki özü selamlıyor demek. Eğer beğendiyseniz beğenip yorum yapmayı, paylaşmayı unutmayın. Abone olursanız da çok mutlu olurum. Başka videolarda görüşmek üzere. Yeni ay size çok güzel yenilikler, güzellikler, mutluluklar ve sağlık getirsin. Sevgiler.